Hello. Kanalımıza hoş geldiniz. Her neyse direkt konuya giriyorum. <laughs> Bakın ilk defa arkası toplu. Neyse evimize temizlik yaptık. İşte halımız orada, birazdan kurur. Onu da sereriz. Biz şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Pazara gidiyoruz. Ne oldu pazara gitmeli?
Gitmeyeli bayağı oldu.
Değil mi? Pazara gidiyoruz.
Bakalım. Tam saatine gidiyoruz ama.
Bu arada saat kaç? Yani öğlen gidecektik.
Saat 6:30.
Aslında bu videoyu çekmek aklımızda yoktu.
Hı hı.
Hemen dedi ki bugün ne? Cuma. Wow. Hadi pazar vlogu çekelim.
Pazar var. Hadi uçalım.
Şimdi gidiyoruz biz pazara. Ondan sonra eve.
Biraz evde yemek yapıyoruz.
Eve. Ama ben çok açım. Ondan önce bir şeyler yerim. Dışarıda.
Hayır. Dışarıda yemek yemek yok.
Evet.
Hayır.
Yeriz.
Hayır.
Yeriz. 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 Normal klasik pazar kombin. Yani yine sport item var üstümde. Yarım atletim var. Seko.
Benim.
<laughs> Seko yine klasik pantolonun üzerine spor bir sivit giydi.
Şey mi dedi? Ben böyle mutluyum.
Öyle. Bu arada bana siyah çok yakışıyor. Bu arada pazarda ne alacağımızı bilmiyoruz. Hiçbir ihtiyacımız yok pazarda. <laughs> Neyse ki pazar geziyoruz vlog falan oluyor. O da 10 dakika. Yani kanal boş kalmasın, anladınız mı? Evet, pazar yerimize ulaştık arkadaşlar.
Dur geç.
Pazar burası. Dikkat et. Şimdi buradan giriyoruz.
Ha buradan gidiyor. Aynen buradan gidiyor.
Evet, giriyoruz. İnsanları çekmemeye çalışıyorum ve utanıyorum. Herkes bana bakıyor şu an.
3 lira 3,5'a düştü. Tane 5 lira turp.
Oo, balık var. Acaba balık mı yapsak akşam?
Hayır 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 hayır.
Serkan tavukçu, ben balıkçıyım. Burada da bir balıkçı var. Böyle kıyafet falan da satıyorlar. Yumurtacı, mantarcı falan.
Yumurta 44 lira.
<laughs> Şey 100 TL ile video bitti.
Bu ne ya?
Peynirciler var. Zeytin satıyorlar. İşte bunlara kıyafet satıyorlar.
Şu an yarım saat, yarım saat sonra kapatıyorlar.
Ha.
Aha.
Hadi gel buradan oraya bir şey alalım. Üçüncü bölümündeyiz pazarın. Oto yıkama da var pazarda. Bir şey söyleyeyim mi? Bu dolmalık biberin kilosu 35 TL.
Şurada şey var bak.
Şuraları gezdik. Şimdi buradayız. Burayı da bir dolanacağız. Sonra bakalım ne alacağız.
Ver elması.
<laughs> Diyor ki yemin ederim Nescafe gibisiniz. Üçünüz bir aradasınız. <laughs> Ay. Ben balık alacağım ya.
Balık hayır.
Pazar işte normal. İşte şurada şeyler var. Plastikçi abiler var. Serkan diyor ki dolma yapalım. Ben diyorum ki sarma yapalım. Ay ben diyorum.
Ha 25 lira. Burada da kilosu 25 lira.
<laughs> Tamam hadi alalım.
Alalım.
Şimdi şunu alacağız. Çünkü biz iki kişiyiz, öyle aperatif olarak yapacağız. Şunu alacağız. Sonra biraz da mantar alabiliriz.
Buraya siz mi bakıyorsunuz?
Yetmedi değil mi? Yetmez yani, az geldi çünkü.
Yetmez, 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 yetmez. Az geldi. Ben sana söylüyorum az gelecek.
O yüzden bizim 1 kilo yeterli.
Bir kilo alalım işte, direkt yapalım.
Tamam işte. Enginar alacağız şimdi. Bakalım onu da yapmaya çalışacağız. Buranın ışığı güzelmiş, gelsene. <laughs>
<laughs> Manyak.
Benimle dışarı çıkınca rezil oluyor kendisi.
Turşu da alalım mı yanına?
Hayır ya, of. Neyse utandım. İnsanlar bana bakıyor.
Niye ya?
Pazardan zaten domates, salatalığımız, soğanımız, patatesimiz falan vardı. O yüzden bu akşam yapabileceğimiz şeyler aldık. Niye insanlara ters ters bakıyorsun?
Yok hayatım, bakmıyorum, kameradan öyle gözüküyor.
Şimdi <laughs> kasaba gideceğiz şimdi. Kasaptan da tavuk bir şeyler alacağız.
Evet.
Tavuk köftesi favorim, ondan alacağız.
Tavuk köftesi varsa direkt tavuk köftesi alacağız.
Evet. Bir de işte Julian Julian.
Aynen.
Herkes ona bakıyor. Evet. Dostlar, bitti alışverişimiz.
Kasaba da uğradık. Şimdi ekmek almamız lazım bu arada.
Evet. Ekmek de alacağız.
Ekmek de alacağız.
Bir şoka uğrayalım ya. En sevdiğim şey gezmek. Şoka giriyoruz. Şimdi bakkala, ay bakkala diyorum.
Hah.
Markete girdik. Benim cipsim yok mu?
Senin cipsin yok. Sen cips yemeyeceksin orada.
Arkadaşlar şu cips. Bebeğim görüşürüz.
Sen onu alırsan. Tamam, sen onu al.
Bunu almıyoruz çünkü
Hı. Bir tane ondan başka.
çok berbat yokuş çıkıyoruz. Neyse ki poşetleri ben taşıyorum.
Tamam, poşetleri sen taşıma. Hepsini ben taşıyorum.
<laughs> Bu konuda mutluyum. Eve gidip yemeği de çekmeyi düşünüyorum. Çünkü bu vlog en fazla 5 dakikalık falan olur. O yüzden yemeği de çekelim. Öyle. Gün batıyor. Çok güzel değil mi manzara?
Manzaram çok güzel. Niye yolu uzatıyor? Direkt buradan gelsek kesin.
Ya yokuşun neresi kestirme ya?
Buradan.
Arka arka çıkayım biraz da.
Düşük olması kimse.
Dikkat et bebeğim. Daha bu yokuşu bitireceğiz. Bir tane daha yokuş var.
Kalori yakıyoruz.
Dayan yüreğim dayan. Sence ben bunu bu akşama kadar yetiştirir miyim? Yetiştiremem. Ve online'ız. Şimdi hemen hızlıca yemek yapmak istiyorum çünkü karnım çok acıyor böyle. Acı var karnımda. Açlıktan acı var. Hemen hızlıca başlayalım. Sonunda yemeklerimiz hazır. Şimdi Seko içeceklerimizi dolduracak. Yemekleri gösteriyorum. Şöyle yoğurt üstüne kızarmış biber, pirzola ve 2 tane de kanat var. Bu bizim için yeterli. Serkan için de öyle. Serkan kemik kemiğimi çok sever. <laughs> O yüzden benim kemiğimi ona verdim. Köpek! Ha! <laughs> Tavadaki yağ yiyor. Her neyse çok acım gerçekten. Dayanamıyorum.
Ben de dayanamıyorum.
Esra Erol eşliğinde yemeğimizi yiyoruz.
Hadi gel.
Hoşçakalın. Bu arada sarmayı suya koyduk. Ben biber dolması yapacağım için bir de yani bilmiyorum böyle bir açılıyor. Açılmıyor ama. Bunları da açtım. Kapakları da duruyor. Hemen yemek yiyip geliyoruz.
Tabakları getir.
Öleceğim şimdi açlıktan.
Hadi dayanamıyorum.
Hello.
Merhaba.
Malzemelerimizi hazırladık. Küçük bir tencere.
Hı hı.
İçimiz var burada.
Burada yapraklarımız var. Yumuşadılar. Burada da biberlerimiz var. Daha yeni yemeğimizi yedik. Mutfağı da toplamadık. Sarma pişerken mutfağı toparlayacağız. Sonra da güzel bir temizlik yapacağız değil mi aşkım?
Aynen öyle. A'dan Z'ye.
Şimdi sizi hızlandırılmış alacağım. Ben normalde dolmanın için pişiyor olarak biliyordum.
Hayır.
Hayır, sarmaya da dolma diyorum bu arada.
Olma sarma aynı. O zaman hadi hep beraber sarmaya geçiyoruz. Heh.
Şimdi adam en güzellerini üste koyup en kötülerini de alta koymuş. İlk önce tenceremizin altına. Bu arada tenceremizin teflonu gitmiş, farkındayım ama en sevdiğim tencere bu. Çünkü daha kolay ya. Şuradaydı ya. Bak şunlar.
Tamam, bunları açıyorum zaten ben de.
Böylece altına geçiyoruz. Şimdi bana birkaçınız şey demeyin sakın işte tencere alsana falan diye. Yani 4 yıl önce almışım tencereyi. Bir problem olmamış. Hala da kullanıyorum. Zehirlenene kadar da kullanacağım.
Aynen öyle.
Siz öyle deyince ben daha çok inat edip almıyorum. <laughs>
Mantıklı bir açıklama.
Ama öyle aşkım, şunu da şuraya koydum mu sarmaya başlayabiliriz.
Aynen öyle. Şunun ucunu keselim.
Ojelerim yine
Bir şey olmaz. Onu oraya koy ve sarmaya başlıyoruz zaten. Hazır mısın? Benim en son annemden hatırladığım böyle. Heh. Bu şekil.
böyle. Böyle. Böyle.
Bu dağıldı mesela.
İçine çok mu koydun?
Yok, az koydum, yaprak sağlam çıkmadı. Mesela al bir benimkine bak, bir seninkine bak.
Oha, içine o kadar <laughs> doldurdun mu?
<laughs> Ne kadar doldurdu.
Hayır aşkım, içine az dolduracağız.
Bunu bir kat daha saracağım.
Hayır ya. Onu dök.
O zaman bunu bozuyorum.
Seko ya. Bir de elimde sarmayı deneyeceğim. Sen hemen çat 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 elinde sarıyor ya.
Aynen.
Bak şimdi böyle alıyor. Şöyle bırakıyor.
Bu şekil, değil mi?
Yok abi, yapamadım. <laughs> Yo yo, elimde hiç olmuyor.
Bu kadar mı koyuyorsun?
Az koyman lazım.
Tamam, az koydum.
Çok yumuşamış ama bizim yapraklar. <laughs> Onların suçu. Yani ben de çok ince sarıyorum sayılmaz.
İnce nasıl sarıyorlar acaba? Daha mı az içine koyuyorlar?
Büyük ihtimalle.
Değil mi?
Tabii hayatım.
Of, o yaprağı bana.
Onu bana ver.
İki tane yaprak var.
Sen mi? Uçlarını kopartıyorsun değil mi?
<laughs> Yok, koparmıyorum.
Biz böyle bir saate bitiremeyiz bunu ha.
Ne zannediyorsun aşkım? İşte karılar böyle uğraşıyorlar. Ben öyle bir karı olamam ama.
Sen daha iyisi olursun hayatım.
Aşkım 2 saat sarma sarmakla mı uğraşacağım Allah aşkına? İşim gücüm var benim. Ofisten ararlar beni.
Nasıl ama? Kalem.
Dolma kalem.
Dolma kalem.
Bu yaprak alayım. Sarmalarımızı sardık. Dolmalarımı da sardım 4 tane. Çünkü 2 bana 2 Serkan'a. Şimdi sarmaların üstüne kapak kapatıp kaynamaya bırakacağız. Yani boyutları böyle olsa da yaprağın lezzeti. Yani ben pirincin içine de limon sıkmıştım. İyi ki sıkmışım. Bir şey söyleyeyim mi yaprak? İyi ki sıcak suda beklettik. Bir saat falan kadar. <laughs> Ne peki? Dur dur. Gel.
İçine ne kadar bol koyduysam o kadar daha iyi olmuş biliyor musun?
Özür dileriz bu görüntüler için ama hayatımda yediğim en iyi sarma olabilir. Kendim yaptım diye demiyorum ama hayatımda yediğim en iyi sarma olabilir. Bu aralar efsane bir şekilde ekşiye takım.
Hayırlara vesile inşallah. Hayırlara dedim edim.
Efsane bir şekilde ekşi yiyorum. <laughs> Yani limonun kabuğuna tuz döküp falan yiyorum. O derece düşünün. Muhteşem olmuş. Gel.
Sonra bu çok sıcak, çok sıcak. Ya, dili yana.
Ver ben kuruturum. Ay kuruturum.
Koltuğa dökme onu.
Of çok güzel olmuş ama.
Harbi çok güzel olmuş ama ya.
Bir şey söyleyeyim, buna bir de yoğurt. Arkadaşlar kesinlikle deneyin.
Haftaya da lahana yaprağıyla yapalım. He, lahana.
Tamam. Anneciğim sıcak. Çok güzel değil mi? Çok beğendin. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. <laughs> Aşkım sıcak öyle yapma. Verme öyle.
Yemen oraya ver.
Isır. Isır bir kere anneciğim. Aferin kızıma.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ya aşkım.
Teşekkür ederim. Dayanamıyorum, çok güzel olmuş.
Tamam, kapanışı yapalım, sonra yemeğe devam edelim.
Tamam. Tamam.
Bizi izlediğiniz için teşekkür
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Eğer kendiniz yaparsanız lütfen pirincin içine yarım limon sıkın. Efsane yani. Ekşi seviyorsanız efsane güzel olur.
Efsane bir deneyim. Efsane bir deneyim. Çok iyi.
Ben bitirdikten sonra <laughs> yapraklalın üstüne de limon sıktım.
Yaprak gibi. <laughs> Ama çok iyi. Bak şöyle.
Mükemmel olmuş. Yani şekli olmasa da mükemmel olmuş.
Gözüme bak, gözüme.
Çok iyi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın. Sizi seviyoruz. Kime öpücük attın sen?
Sana. Nora oradan oraya attım ben.
<laughs>